Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Vural. Bugün sizlerle e, sarı gözlü lanetli bebeğe devam ediyoruz. Şimdi önceki videoda e, kaçış e, yeri açıldı. O video ama yarıda kesildi. Yarıda kesildi. Ondan da böyle dediğim şeyler duyulmadı. Şimdi dedim ki işte kaçış modu açılmış dedim. Ee, beyaz tavşanı takip et ve kaç. Bebekten kaç yazıyordu. Bir de şu altı tane kediyi de buldum. İki tane mi dört tane böyle kalmıştı. İkisi hepsini buldum. Şimdi bakalım o kaçış modu nasılmış ona bakacağız. Şöyle biraz kısayım sesi. Evet arkadaşlar, koca kafalı bebeğimiz burada. Ne yapıyorsun lan bebek? Arkadaşlar şimdi altı tane kedi topladım ya. Bu altı tanesi burayı açtı. Bunu da sonraki videoda bakacağız. Bu oyuncak kutusuna. Önce şuraya bakacağız. Gördünüz mü? Beyaz kedi, ay beyaz kedi diyorum. Beyaz tavşan e, resmi çıkmış kapıda. Tamam girelim. E, bakalım şuradan. Şurası açık değil. Gidelim. Aha! Asansör açılmış. Çağıralım asansörü. Oo, yirmi dördüncü kata geliyor. Evet geldi. Girelim bakalım. Bu ne la? Aa, bu oyunun introsunda görülen bir şekil. Bu bebekle bir alakası var ha. Neyse hadi gidelim bakalım. Uuu, gidiyoruz. Çok güzel, çok güzel gidiyoruz. Ya nereye? Hayır, reklam olmaz. Ne oluyor lan? Allah! Asansör bozuluyor. Boz, asansör bozuluyor arkadaşlar. As arkadaşlar asansör bozuluyor. Olamaz. Aa, ne oluyor? Ah, geldik. Tamam. Kaç kaç. Bu ne ya? Aa, asansör yamulmuş. Diyor ki diğer asansörü bul diyor. Aa, beyaz tavşan buraya git diyor. Gidelim. Burada mıdır ki? Asansör. Nereden, buradan mı? Evet buradan. Bakayım burası değil. Bu kapılar açılmıyor. Ana ne oluyor? La kilitlendi. La bebek niye aldın anahtarı? Gel la buraya. Gel buraya. Nerede? Ver la anahtarı. Ama kaçıyor bak. Kaçma la.
Ne yapacağım ben bununla? Nerede? Arkadaşlar burada bir şeyler var. Bu ne? Oy bu ne la? Resim. Ha bak altına saklanmış. Arkadaşlar bunu nasıl yakalayacağım? Yakalayamıyorum. Ha buzdolap varmış. İçinde ne var? Oo karpuz. Karpuz ister misin? İstemez. Oo müzik diski var. Kaktüs. Kaktüs var. Şu. Şunu alabiliyor muyuz? Yok. Bunları alamıyoruz. <clears throat> Burada yine var. Ha gitar. Evet ses çıkıyor gitardan. Bu ne? Piyano şeyi. Piyano şeyi mi? Şunu masanın üstüne koyayım bakayım. Belki işe yarar. Neyse şöyle bir bakayım. Ha, burada şeyler vardı. Burada bir şey var. Aha yine piyano şeyi. Bunlar ne ya? Ih, tamam koydum. Başka var mı? Buraya, buraya bakalım bir de. Oo bardak. Kupa. Aa bir tane daha buldum. Ne kadar bulacağım bundan? La uçtu la. Bunları ne yapacağım acaba? Hepsini yıkadım ya neyse. Ne yapıyorsun lan bebek? Allah. Aa piyano şeyi. Buraya aha koyuyoruz. Aa buraya koyacakmışız evet. Alayım. Hep koy. Al ve koy. Nerede? Şurada. Şunu da al. Ve koy. Tamam şimdi bunu açacağız galiba. Aha arkadaşlar müzik çaldık hemen. Aha yakalayamadık ya. Müzik çaldık sonra bebek geldi. Bebeği de yakalayamadık ya. Allah Allah ne yapacağız? Ne diyor? Is the tower switch. Buton mu diyor bu? Ne butonu lan? Buton mu? Bura mı? Missing record. Bunu mu buraya takacağız? Oo güzel bir şarkı. Duyuluyor mu ya size? Evet güzel bir şarkı. Tamam ne yapalım? Aa! Secret switch. Aa! Bura açıldı. Eğil diyor. Kötü bir şey olmaz değil mi? Bak gidiyorum bak. Bakın gidiyorum. Şuradan gideceğiz. Gidelim. Gittik. Bu ne la?
Aha. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Allah, deprem oluyor. Neyse, bunu mu takacağız yoksa o ee, disk yerine? Bak. Ya git ya. Neyse. Hadi bakalım takalım. Evet. Dur. Tamam. Şunu bırak. Açalım. Aha. Bebekten anahtarı al diyor. Aldım. Kaç kaç kaç. Bebek alır yine. Kaçalım hadi. Al, aldım anahtarı. Aç kapıyı gidelim. Arkadaşlar hastayım. Burnumu çekiyorsam bunu burnumu çekiyorum, ondan biraz ses geliyor. Ne oluyor lan? Yine mi açılmıyor bu asansör? Aa, buradan mı gideceğiz? Asansör açılmadığı için buradan gidiyoruz. Gidelim. Gidiyoruz hala. Nereden? Aa, bura ne? Aa, bu ne? Mavi bir tane şey var. Oo, burada elektrik şeyleri var. Buraya mı? Yok. Bunu nereye koyacağız? Buraları falan mı ya? Aa. Aa, buraya koyacağız. Aa, diğer yere de pembeye koyacağız. Mor mu? Burada bir şeyler var. Ne var? Oo, bunlar var. Burada ne var? Oo, şah var. Şah ve mat. Tamam. Burada. Bu ne? on yedi. on yedi yazıyor. Sandviç. Neyse. Alalım hadi. Hadi alalım. Çabuk olmalıyım. Nerede? <clears throat> Tamam. Lan. Lan ne çaldın? Lan. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun sen? Sen şimdi görürsün. Geç buraya. Sen şuraya geçsene bir. Tamam. Sakın. Sakın. Ya. Ya niye patlat? Hayır patlatma. Ya şimdi var ya şimdi. Ne yapacağım seni ya? Bakayım. Yok, açılmıyor bura. Ne yapacağım seni? Böyle onu bu ne? Bak mı? Aa, bura şey on yedi. Sonunda on yedi vardı. Aa, açtım. Kendi kendine açtım. Şimdi sen görürsün. Aa, ıh. Şuradan kafanı gir. Bay bay.
Oo, sesi geliyor aşağıdan. Neyse bakalım. Oldu mu? Tamam. Oldu. Şimdi nerede? Mor. Burada. Şimdi koyalım şuraya. Tamam. Artık açıldı. Bir şey yapmaz artık bebek. La ne oluyor? Korktum ya. Neyse gidelim hadi. Ne? Üzülme, gidiyorum ben. Aa, gitme diyor. Ne gideceğim lan, sana ne? Allah Allah. Yol gerek etmez. Neyse ben gidiyorum, hadi bay bay. Gidiyorum hadi. Üçe mi? Ne oluyor lan? Anahtar var. Sakın. Hadi bas bas bas. Kaçtım. Oh be, kaçtım. Oh. The exit. Kaçış. Evet, kaçıyoruz. Bebekten kaçıyoruz. O nasıldı lan? Bir tane canavar vardı. Göremedim yüzünü. Kaçtım hemen. Aha. Nereye geldik? La! Gene mi sen? Oynama. Dur ulan şunu. Şunu durdu la. Çalma la. Allah Allah. Toy box ne burada? Niye böyle yaptın? Şunu alacağız. La. E burası mutfak değildi ki. Ya burası mutfak değildi ki. Aa, ev ters. Ters ters olmuş. Bak burada merdivenler şuradaydı. Şu şuraya gelmiş. Koltuk da buradaydı. Buraya gelmiş. Ev ters olmuş. Ne yapacağız? Yukarı kata bakayım bir. Evet, aynı kilitli odalar. Aha. Pembe anahtar. Pembe kalp anahtar. O anahtarı mı bulacağız? Ya şimdi ben nereden bulayım ya?
Aa, ay anahtarı var. Ama olmaz ki. Bez. Bez var. Ha, bu var. Bu var. Tamam. Ama kalpli şey yok. Anahtar. Kalpli anahtar yok. Bu. <clears throat> Lan açayım. Bu ne? Ana bu çıktı lan. Tamam. Başka var mı? Anahtar. Ha şu ne? Ay dur. Aa, buradaymış anahtar. Hadi ben kaçıyorum bebek. Bay bay. Hadi gidiyorum. Aç anahtarı. Aç kapıyı. Aa, yıkarım lan treninize. Hadi ben gidiyorum bebek. Bay bay. Ne var lan, gidiyorum. Ne yapacağım? Allah Allah. Lan bebek çıktı buradan. Kapıdan bebek çıktı. Allah Allah. Hay. Hastayım ya. Gidelim hadi. Nereye gideceğiz? Hadi nereye gideceğiz bebek? Aa, bu ne? Nereye gidiyoruz? Aa, bu var. Yatırayım mı? Hadi yatırıyorum. Tamam. Hadi gidelim. Tamam. Hadi bebeği bıraktım, gidiyoruz. Lan. Gene mi sen? Gel lan buraya. Aha, kilitlemiş. Şimdi sen görürsün. Bir daha mı gideceğim oraya? <laughs> Bir daha gidiyorum arkadaşlar. Şimdi o bebeği koyacağım. Yok koy. Ha, burası değil, burası doğru. Şimdi o bebeği koyarsam böyle oluyor. O zaman koymayayım. Yatırmayayım onu. Dışarı atabilir miyim? Ama kapılar var. Hadi koymuyorum şimdi, ne yapacağım? Evet, al koymadım, ne yapacağım? Ne oluyor? Bu ne? Televizyon. Allah ne oluyor? Televizyona bak. Televizyona bakınca bir şey oluyor. Allah kaç, bu ne? Allah! Kaç kaç kaç. Ne oluyor? Bu ne biçim televizyon? Ah! Dur. Dur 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 dur. Şuradan. Ay! Hayır hayır. Hayır şuradan. Şuradan. Kaç. Hayır. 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 Gitmeyeceğim. Git şuradan. Hayır. Git. Bakmayacağım işte televizyona. Tamam. Oldu.
Ah! Gelme lan. Allah Allah. Bu ne? Bebek. Alayım bakayım. Ha dur dur bırak bırak bırak. Bebeğe bak ya, kafası televizyon olmuş. Neyse açalım gidelim hadi. Ne yapacağız? Sen bana mı kaçıyorsun sen? Ana kaçıyor bir de. Benden mi kaçıyorsun lan sen? Allah Allah. Benden kaçıyor ya. Ben ne yaptım ki? Arkadaşlar sıkı, sıkıldım, ne oluyor? Ne oluyor lan, bu ne? Bedtime. Evet gidiyorum hala. Bu ne? Aha yine o şekil işte. Sembol mu diyeyim ya da? Evet, sembol diyeyim. Ne oluyor lan? Ya bozulma. Bu ne la, göz? Gözler var. La gidin ya. Benden, ben sizden mi korkacağım gözler? Allah Allah. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne lan? Bak gidiyorum, bir şey olmaz değil mi? Hadi gözümü kapattım. Ana korktum. Korktum arkadaşlar. Korktum. Ay içim. İçim şey oldu. Alıyorum bak bebek. Ne biçim bir şeysin sen? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Yatırayım mı? Al yatırayım. Ne oluyor lan? Yine korktum. Ya ya. Korkutuyorlar eli kere. <laughs> Bebeği de var ya şimdi. Bebeğin de şeyin de ağzına var ya. Gidiyorum hadi. Hadi gidiyorum, bay bay. Ben geri geleyim oraya. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Açayım sesi. Şimdi burada ne yapacağım? Bunu koyunca beni öldürüyor. Buraya da atamıyorum. Ne yapacağım? Aa geri gelebiliyorum. Aa geri gelebiliyorum. Abi git ya. Şöyle şöyle şöyle. Aa gidemiyorum ya. Ne yapacağım bu bebeği? Ben ne yapacağım şimdi bunu? Ayağımı tutuyor. Ne? Ne diyor?
Oldu. Attım. Bebeği attım. Hadi kaçak. Evet. Yapabildim. Hadi gidelim, kaçıyorum artık o bebekten. Nereden kaçacağım? Bu ne lan? Sen kimsin lan? Allah Allah. Buradan gel. Geliyorum. Bir şey yok burada. Tamam, gideyim mi? Ben gidiyorum. Ana ne oluyor? Ana ne oluyor? Lan ne oluyor? Gel. Lan. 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 Bu ne lan? Lan geri mi geldin sen? Bu ne lan? Böyle şeyler var ama ya. Neyse açayım şimdi. Ne yapacağım? Aa, şuradan gidiyor. Gidiyor. Bu ne? Bu ne? Olamaz. Ne oluyor? Ay. Ay. Geri gel. Yok gitmem. Geri gitmem. Aa, kapı. Kapı. Olamaz. Aa, büyük bebek kapısı. Geliyor. Geliyor. Ne oluyor? Buradan. Ve ne oluyor? Koş küçük tavşan. Niye kaç? Ne oluyor? Ya bu ne lan? Devam edecek mi? Ama daha da mı? Ya daha bitmemiş. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Artık altıma ettim. O kadar korkunçtu ki. Tam yarın da şu e, toy box var ya, ona bakarım. Hadi. Like, bu, bu, bu videoya like atmadıysanız like atabilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Benim kanalıma diyorum. Sonra da arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşabilirsiniz. Hadi diğer videoda görüşmek üzere ve bay bay.